Arkadaşlar, kardeşler, kankalar hoş geldiniz. Benim adım Doğuş ve yeni bir rap videosuyla baş başayız. Arkadaşlar bu tepki videosunu sadece kemik kitlem için çekiyorum. Yani sadece ailem için çekiyorum. Çünkü bugün tepki vereceğimiz şarkı çok özel bir şarkı benim için. Hem benim için özel bir şarkı hem de Tekmill için özel bir şarkı. Çünkü Tekmill bu şarkıyı rahmetli babası için yazdı ve ailesi için yazdı. Ve bu şarkıyı tam babasının doğum gününde yayınladı. 1 Ocak'ta. Şu an 30 Ocak. Şimdiye kadar cesaretimi toplayamadım şarkıya tepki vermek için. Çünkü babasının doğum günü aynı zamanda benim babamın ölüm günü. Ben babama akciğer kanserinden kaybettim kankas. Ve o yüzden yani çok düşündüm bu şarkıya tepki vereyim mi vermeyeyim mi diye. Tekmill dedi verme. Ama ben dedim ki yine de yapmak istiyorum. Sizlerle de bir şeyler paylaşmak istiyorum. Kanalımızı açalı bir yıl oldu. Bir yıldır beraberiz. Artık özel şeyleri de sizlerle paylaşabilirim. Kankas bugün Tekmill'e tepki vereceğiz.
Tekmill artık ayaklandı. Tabii ki oğlum hırsım var. Pa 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 kurşun yağar. Yeter ki p***ler sussunlar. Massaka Tekmill borsa gibi. Euro sterlin yan yana.
Kankas Tekmill, şarkının ismi Ömrüm. Dediğim gibi 1 Ocak'ta çıktı şarkı ve 100.000 kere dinlenmiş. Sağlam. Kankas Tekmill'de rap piyasası ikiye ayrılıyor. Bazıları diyor ki hiç sevmiyorum, rap yapamıyor. Bazıları da diyor ki çok seviyorum. Çok seviyorum diyen insanlar Tekmill'i tanıyan insanlar. Tekmill'le dost olduk ama neden dost olduk? Çünkü Tekmill tanıdığım en mütevazi rapçi kankas ve çok iyi kalpli birisi. Yani hiç böyle ben rapçiyim, ben senden daha iyiyim havasında değil, o kafada değil kankas. O yüzden seviyorum Tekmill'i. Yani fazla objektif olamazsam siz yorumlarda belirtin nasıl bulduğunuzu. Hadi başlayalım.
Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir.
Oh, kanka sen böyle isyanlarda başlayacaksan işimiz zor valla.
Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir.
Valla Chico tişörtünü de giymiş. Chico köpeği de pitbull'uydu Tekmill'in. Bana bir kere demişti ya bir Chico'm vardı bir de babam vardı. İkisi de gitti diyor. İkisi de rahmetli oldu. Yani hayat bazen acı kankas.
Tekmill.
Yeah.
Vay, şimdi hava değişti. Ama kanka Tekmill'in karakteri böyle ha. Yani ne kadar böyle down da olsa, ne kadar morali bozuk da olsa yine de gülümseyen bir insan. Yine de sana böyle bir güç verir. Yani olumlu, yapıcı bir insan kankas. Hadi devam edelim.
Life, fuck life, fuck life, fuck life, fuck life, fuck life, fuck life. Annem ve babam sizler için. Anne hayat dururken ben de sana çektirdim. Bağırdım çağırdım ve onca laf ettim. Çok üzdüm seni anne, çok pişmanım. Gençtim, cahildim, sırf özür dilerim. Sen haklıydın, he ben kaybettim. Haram para getirdim, defol git dedin. Haram parayla ekmek aldım, kabul etmedin. Kınardın beni, her zaman derdim bana etme.
Kankas Tekmill burada neyi kastediyor biliyor musunuz? Birçok aile, yurt dışına giden aile, gurbetçi aileler ilk başlarda çok zorluk çekiyorlar. Oturma izni alamıyorlar, çalışma izni alamıyorlar, bir iş bulamıyorlar ve bunların çocukları da sokaklarda para kazanmaya çalışıyorlar. Ailelerine yemek götürebilmeleri için. Ama aileleri bu parayı istemiyorlar. Yani diyorlar ki haram para istemiyoruz, haram yemek istemiyoruz. Alnın teriyle kazanmak istiyorlar yine de. Tekmill de burada bundan bahsediyor. Hadi devam edelim.
Eyleme kulun kölen olam. Doğru yolu bul, dürüst ol diyen sendin. Evlat acısı çok zormuş anne. Ölürsem ağlamak yok, bana söz verin. Eğer ölürsem de bu da benim kısmetim. Oğluma anlatın ve doğru yolu gösterin. Güldükçe yüzüne güller açılsın. Resimlerime baksın ve şarkılarımı dinlesin.
Fuck life, fuck life.
Akacak kanlar damarda durmaz.
Fuck life, fuck life.
Vay, nakarat sağlam olmuş. Nakarat çok güzel. Suck life mi diyor, fuck life mi diyor? Onu tam duyamadım şu an. Altyazıda suck life yazıyor. Ama yani bilmiyorum doğru mu değil mi? Suck life biliyorsunuz Tupac'ın felsefesi, Tupac'ın mottosu. Hadi devam edelim.
Kader bak yine beni seçti.
Fuck life, fuck life.
Kaderin kısmeti sesimizi duymaz.
Fuck life, fuck life.
Gözümün önünden Azrail geçti. O güzelim lafları unutamadım baba. Bilmek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır. Bilmiyordum tabi o zamanlar ufaktım. Şimdi ise büyüdüm, erkek adam oldum ben. Sen hep derdin bana büyüyünce anlarsın. Dünden o laflar takıldı kafama. Azıcık geç oldu, ne yapayım saftım. Heyecan enerji doluydum o zaman. Şimdi ise baba
Ah ah bro can ya. Vallahi ya. Allah rahmet eylesin, ne diyeyim.
ne yapayım saftım, heyecan enerji doluydum o zaman. Şimdi ise baba ben bin pişmanım. Mutlu eden beni ise sırf senin varlığın. Sözüm benim sözdür, o da senin hakkın. Ne yaptıysam baba sizler için yaptım. Şimdi ise bak bana ne hallerdeyim ama yıkılmadım, ayaktayım, buradayım ben baba. Millet sorup duruyor kimdir bu deli yürek baba. Boş geç onları, takma sen kafanı.
Fuck life, fuck life.
Akacak kanlar damarda durmaz.
Fuck life, Fuck life.
Ah bu kader bak yine beni seçti.
Fuck life. Fuck life.
Kaderin kısmeti sesimizi duymaz.
Fuck life. Fuck life.
Gözümün önünden Azrail geçti.
Fuck life. Fuck life.
Akacak kanlar damarda durmaz.
Fuck life. Fuck life.
Ah bu kader bak yine beni seçti.
Fuck life. Fuck life.
Kaderin kısmeti sesimizi duymaz.
Fuck life. Fuck life.
Gözümün önünden Azrail geçti.
Fuck life. Fuck life.
Akacak kanlar damarda durmaz.
Fuck life. Fuck life.
Ah bu kader bak yine beni seçti.
Fuck life. Fuck life.
Kaderin kısmeti sesimizi duymaz.
Fuck life. Fuck life.
Vallahi brocan mahvettin ya bizi. Sen ne yaptın ya böyle? Vallahi. Ah kankas, fazla bir şey demiyorum burada. Hadi devam edelim.
Kalbimdesin. Azrail geçti.
1959'dan 2021'e kadar kankas bu yaş mı ya? Yemin ederim ya. Çok genç yaşta ölmüş. Ve size bir şey diyeyim mi? Benim babam 1960 doğumluydu. Tekmill'in de babası 1959. Yani çok genç vefat ettiler. Kankas tepki videomuz buydu. Size bir şey söylemek istiyorum sadece. Annenizin ve babanızın kıymetini bilin. Bir gün çok geç olabilir bunun için. O zaman değerini anlayacaksınız annenizin ve babanızın. Kanka izlediğiniz için teşekkür ederim. Çıktım.
Fuck life.
Ah bu kader bak yine beni seçti.
Fuck life.